Efendim, 2310'un ne demek olduğunu hala anlayamadık. Ama bu sayının Rajkumar'ın infazıyla mutlaka bir bağlantısı var. Yarın Rajkumar'ın infazı yapılacak. Bu yüzden daha da önemli. Efendim, Prema en son Puskar'dan Jaipur'a giderken görülmüş. Jaipur polisinin bu konudaki soruşturması devam ediyor. Bu konuda bir şey öğrenir öğrenmez bize haber verecekler. Eğer Prema elimize geçerse 2310'un sırrını çözebileceğiz. Efendim, sadece 24 saat kaldı.
Sadece 24 saat kaldı Sandiya Rati. Elindeyse bizi durdur.
Yemin ediyoruz.
Yemin ediyorum.
Görevimize,
ülkeme ve ülkemdeki insanlara
dört elle
sarılacağım.
Sonuna kadar sadık olacağım.
Görevimize,
polis teşkilatına
tüm samimiyetimle
hizmet
edeceğim.
Hizmet etmeye devam edeceğim.
Bunun için gerekirse canımı vereceğim.
Bunun için gerekirse canımı vereceğim.
2310 numaralı uçak kaçırılmak için hazır.
Valizini kendi hazırlamak zorunda kalmış. Beni beklemiş olmalı. Ama çok özür dilerim Suraj. Görevim yüzünden seninle hiç vakit geçiremiyorum. Eğer mümkünse beni affet lütfen.
Sandiya, sahip olmadığımız için endişelendiğimiz şeyi kaybetmemeliyiz. O yüzden olan vaktimizi unutulmaz kılmaya çalışalım. Bir dakika.
Suraj, nereye gidiyorsun?
Şşt, sen bekle, bekle. Hemen döneceğim.
Suraj, nereye gidiyorsun?
Geliyorum.
Suraj'ın bilet onayını yapayım. Barat Hava Yolları 1032.
Al bakalım Sandiya. Ayrıca buna şeker yerine sevgimi ekledim. Güzel olmuş mu? Bir bak bakalım. Hadi.
Peki sen ne yapıyorsun?
Suraj, internetten bilet onayını yapıyorum. Yarın işini kolaylaştırır.
Sandiya, ne yapıyorsun sen? Bayan Dişa var zaten, halleder. Sen sıcakken kahveni iç, hadi. Bir de ben sana bir şeyi söylemeyi unuttum. Annem de benimle Dubai'ye geliyor.
Ne? Ne zaman oldu bu?
Akşam annem dükkana geldi ve benimle gelmek istediğini söyledi.
Buna çok sevindim Suraj. Annem de seninle geliyor. Annem burada senin için endişelenmeyecek.
Evet, bu doğru. Sandiya, sonra yaparsın.
Vay canına Suraj. Kahve çok güzelmiş.
Öyle mi? Bir dakika. Oh. Evet Sandiya. Kahve gerçekten çok güzelmiş. Bir de Sandiya, sana bir şey söylemiştim. Ben birkaç kere Bay Zakir'le konuşmaya çalıştım. Onunla konuşmanın çok eşsiz bir yolunu buldum.
Evet. Evet Suraj, telefonda söylemiştin. Ama nasıl konuştun onunla?
Alfabedeki harfleri yazdım. Onun işaretlerine göre bazı harfleri daire içine aldım bir de. Sana o kağıdı vereceğim. Sandiya, gitmeden önce her anımı, her saniyemi güzel kılmak istiyorum.
तू सूरज मैं सांझ पिया जी, म्हारे सपनों की तू परवाज पिया जी। थारो म्हारो मिलन सो लागे रे साथी जैसो दिया और बाती हो दिया और बाती हम। मैं जो चलूं तो संग चलो जी मोरे पिया।
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.